Burdur Kayaaltı köyünden Ahmet Can'ın ziyarete geldik. Burada güdük ırkıyla kendisi uğraşıyor. Şimdi de mikrofonu ona vereceğim. Başlangıç noktasını bilerek bu dişiden se- seçtik. Şu anda öğle vakti diye tabii yatıyor ama çok güzel bir damızlık. Şimdi kendisini de anlatacak. Diğer köpekleri de sırayla gezeceğiz. Bayağı bir köpek var bu- burada. Hayvancılıkla da uğraşıyor. Ben böyle size bir giriş yapayım. Mikrofonu devrediyorum. Hadi bakalım, şimdiden iyi seyirler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmetcan.
Başlangıç noktamız dediğimiz iki bin on beş yılında Nevşehir'den Halil Savatlı diye bir arkadaşım var. O getirdi, hediye etti. Yani köpeklerimizin hepsini bundan ürettik. Şimdi bakacağımız köpekler hepsi bunun torunu, oğlu. E, dişi.
Bu kaç yaşında?
Dişi şu anda on bir yaşında.
Nereden aldın abi sen bunu?
Nevşehir'den. Halil Savatlı diye bir arkadaşım, selam olsun ona da, o hediye etti. İşte bundan damızlık tuttuk, ürettik.
Bunun soyu ne? Yani soy derken e, ana baba belli mi?
Belli belli tabi. Ana baba hepsi belli. Güdük soyu, babası Escobar diye bir köpek. Damızlık ettik. yirmi beş otuz tane köpeğim var. Hepsi de bunun oğlu, torunu. Yani bundan ilerledik. Bir de Karo diye köpeğim vardı. Güdük oğlu, Çilink torunu, Mayday'ın oğlu. Alayda, aynen Alayda olmuşum Mayday'ın oğlu Karo.
Ha, eski köpek. Ha, o sende miydi?
Bendeydi. Karo öldü. Yani Karo ile Lady'den ürettik hepsini de.
Ha, İkisi akraba değil değil mi bunun onların?
Yok değil.
Değil. O,
Akraba ama yani amca çocukları gibi. Farklı babalardan.
o da Güdüğün öz torunu oluyor galiba. O senin torunun oğlu oluyor değil mi?
Çilink, Çilink torununun oğlu.
Torunun oğlu oluyor.
Dördüncü kuşak.
Aynen. Güzel maşallah.
Anneliği çok iyidir. Farklı üç dört tane enik bile büyütüyordu bu.
Buranın şey altın yumurtlayan e, dişisi bu yani, öyle mi?
Aynen.
Tabii on bir yaşında, bir de öğlen vakti.
Aynen. Şimdi
Hemen patisini veriyor, bak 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 bak. <laughs> Şimdi bunun altından gelenlere bakalım o zaman.
aynen.
İlk şu taraftan başlayalım abi.
Olur, hiç sorun yok.
Buradan başlayalım.
Gel.
Bunun annesi Lady. Babası iki bin on üç şampiyonu Reşo'nun oğlu Can. O da Burdur'da turnuvada mı şampiyon olduydu?
Aynen. Burdur turnuvasında.
Can'la Lady'den çıkma dişi.
Şöyle bana geldi.
Bu da bu da dört yaşında.
Şey güzel, bu dişi çok güzel ama. Şöyle söyleyeyim, e, Reşo kanı bunda biraz ağır basmış sanki. Yani görünüş olarak yani.
Yani enik aldık.
Bun, bunlarda abi hiç erkek yoktu.
İki,
Dört dişi oldu.
Ha.
yok beş dişi.
Beş, beşli miydi?
Hiç erkek olmadı.
Şey yok. E, e, bu Reşo'nun öz torunu oluyor şimdi.
Erkek kardeş hiç yok abi bunların.
Öz torunu.
Aha.
Oğlunun kızı.
Ha. Bende de şu an Reşo'nun oğlunun oğlu var. Oradan biliyorum yani. Çok surat aynı Reşo olmuş yani.
Aynen.
Hani bakış, surat, göz rengi, fizik, tüy. Reş, tam Reşo çıkmış bu yani.
Aynen. Baba, baba, babasını çok benziyor, anımsadı ya.
Aynen.
Bu da e, Karo'nun oğlunun oğlu. Annesi de güdüklerden yine maske dişi vardı benim. Anne o. Yani Karo'nun torunu bu da. Bunun, bunun Lady ile alakası yok.
Kaç yaşında?
dört yaşında.
Ha, alakası yok değil mi?
Aynen. Yani alakası yok dedim. Yine aynı kan da.
Hı hı.
Bu farklı bir taraftan. Annesi e, Güdüğün oğlu Aslan vardı. Deli falan vardı ya. Annesi o, o kanattığından. Karacaşarlı beyaz vardı. Güdük torunu.
Biraz zayıf gördüm ama bunu.
Zayıf. Hastalandı. Apsi vardı boynunda.
Ha, ondan değil mi?
Ondan sonra bir de ayağı sakatlandı. Toparlamaya başladı. Çok zayıfladı köpek. Yani şundan bir hafta önce, on gün önce falan çok iyiydi.
Değil mi?
Bu da Lady'nin torunu. Babası da Karo'nun oğlu. Yani Lady ile Karo'dan çıkma.
Bunlar abi işte geç balandan dolayı biraz insancıl dışı kaldılar.
İşte bir de boş gezince çobanlar gelip geçiyor.
Ha, doğru.
İşte taş atan oluyor, değnek vuran oluyor.
Evet.
Ya
Erkeklerin hepsi de böyle ürkek.
Ürkek değil mi?
Aynen.
arazi geniş olduğu için hani bir büyüme yaşına kadar serbest kaldıkları için biraz sıkıntı oluyor.
Hmm. Bak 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 bak, genç olduğu nasıl belli değil mi? Bak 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 bak.
Erkek.
Bu e, Karo'nun kızıyla Minik diye köpeğim var, birazdan bakarız.
Hı hı.
Minik'in oğlu. Annesi de Karo'nun kızı. Gel.
Bu köpeğin güzel maşallah.
Akçil. iki yaşında.
Güzel, köpeğin güzel.
Oğlum. Oğlum.
Tam güdük çıkmış ha.
Aynen. Üç kardeşti bunlar. Bu, sadece bu böyle çıktı. Ya, yapacağım.
Tamam.
Yapacağım.
Maşallah. Bu, bu. Bunu çok beğendim. kırk bir kere maşallah, nazar değmesin.
Bu da zinciri yeni alıştı. Bu da korkar. Eniklerimizin hepsi de
<laughs> Hemen hemen bunlar mevcut.
biraz...
Buna.
Gel, gel. Kalk bakayım.
Bu da büyük ha.
Gel, gel.
İri.
Kasa, iri iri, kafası kasası
Büyük.
Biraz
Gel.
büyük. Kaç aylık bu? Tamam yeter yeter.
Bu da dokuz aylık.
dokuz aylık mı?
Aynen.
Güzel maşallah.
Bu da Karo'nun oğlunun oğlu.
Arkaları falan güzel. Senin köpeklerin genelde fizikleri güzel.
Aynen.
Bozuk bozar yok arkalarda.
Yok.
Yamuk yok yani.
O konuda hiç sıkıntım yok.
Genelde e, seninle alakalı değil de güdükler de oluyor.
Var. Benimkilerin hiç, hatta ok gibidir yani basarlar benimkiler.
Aha. Evet evet, o yüzden dikkatimi çekti. Ama güdükler de oluyor.
Aynen.
Yani e, kemik zayıflığı oluyor yani.
Ama ben daha çok şükür hiç yaşamadım.
Evet evet maşallah.
Yani daha bunların babaları vardı. Onları görseydin seksen yedi seksen sekiz santimde.
Baksana. Bak şuna, arka ayaklara baksana. Kaç santim abi bu?
Bu kaç santim? seksen bir, seksen iki.
seksen iki, seksen üç civarı basar ya.
Yani seksen üçte gelebilir dikelince.
Ta bunu tarttın mı hiç?
Bunu da artmadım.
Tartmadın.
Bunu da artmadım.
Tahmin söyle.
Tahmini iyidir ama.
Tahmin altmış beş vardır.
Var var. altmış beşten fazla bir köpek.
altmış beş vardır. Ha, enikliğinden belki şey gelebilir.
altmış beşten fazla bir köpek.
altmış beş yetmiş arası vardır.
Var var, yetmiş var bu köpek. Rahat var. Köpek güzel. Maşallah.
Şu köpek kaç kilo bak bakalım.
Hangisi? Bu mu?
Şu.
Onu, onu, onu bildi.
<laughs>
Bildi mi?
Demek onu seksen kilo var bu köpek dedi.
seksen iki kilo geldi dolu halinde.
Var var var. Ama belli yani. Gel.
Bu da Lodos.
Adı ne bunun? Dodos.
Balkan şampiyonu Lodos'un oğlu vardı bizim burada. Kara Lodos.
Aha.
Şampiyon Kara Lodos.
Aha.
Onunla Lady'den çıkma.
Ha.
Gel. Lodos gel. Gel paşam. Gel. Gel.
Kalk bakayım ayağa. Maşallah. Öyle bak. Bunun kasası niye böyle büyük çıkmış? Kime, ana mı baba mı yani? Ne bir yoksa şey mi ne yani?
Ya babası bundan boyluydu.
Ama bu kasası büyük.
Ya bu
Ba- babasının kasası diri.
Ha.
bu şeyi yakalandı.
Babası da hem iri hem büyüktü babası.
Hastalığı yakalandı. Enikken yedi sekiz gün ondan biraz ufak kaldı bu. Yani babası bundan iriydi. Ya kilosu iyi de boy biraz ufak gibi.
Hı.
Ama salı falan iyi.
İyi iyi köpek iyi. Bak bunun da basarları çok güzel.
Öyle.
Rengi mengi. Kurt gibi ha köpek ha.
Ka- Karo, Karo abi sen Karo daha kötüydü.
Lodos. <laughs>
Şöyle oturdum mu yani kurt gelmiş gibi oluyordu.
Ha. Ben bunu sevdim az önce. Sevdim sevdim.
Bu da Karo'yla Lady'den çıkma Çil vardı benim.
Heh. Aha.
Çil'in oğlu. Annesi A M G Bozo'nun kızı Zeyna.
Öyle mi?
Aynen.
Kimden? İstanbul'dan mı aldın yani? Erzurum'dan mı aldın?
Yok, Afyon'dan Said abi var, ondan aldım.
Ondan mı aldın?
Dişi de geçen sene işte aşağıda su kuyuları var, orayı düştü öldü.
Bu da yaşı çok yok bunun herhalde değil mi?
Aynı yukarıdakiyle.
Ha.
on dört on beş aylıkta. Zihni.
Bu da bu da alışacak değil mi?
Zihni. Gel.
Bu ondan kalın.
Kalın. Hem kalın hem sallı ondan.
Ha. Maşallah. Zihni mi adı?
Zihni.
İyi isim koyuyorsun ha. Zihniye benziyor köpek.
Zaten ondan koydum.
Ha belli, anladım.
Zihni. Oğluma. Gel, gel, gel. Oğluma.
Bak bu farklı öbürlerinden.
Farklı. İki, üç taneydi bunlar. İki tanesi beyaz. Bu böyle boz çıktı.
Ha.
O da arka tarafta, birazdan bakarız öbür kardeşler.
Bak bakalım. Minik mi adı?
dört yaş, minik, dört yaşında.
Ha.
Ee, bunda Tyson kanı var. Tyson Mahdi. Yani bir taraf güdük, bir taraf Tyson'lardan.
Ha. Tyson kanına daha çok çekmiş gibi.
Aynen.
Değil mi? Tip olarak yani.
Tip olarak.
Karakterini bilmiyorum da. Tip olarak onlara çekmiş.
Karakter olarak bizimkilerden.
Ha.
Aynen.
E o zaman istediğini almışsın yani.
Aldık aldık. Gel, gel oğlum.
Gel bakayım. Gel. Gel bakayım buraya.
Gel.
Gel.
Minik.
Fiziği çok güzel. İyi güzel yapmışsın. Bak bunun da arkası çok güzel maşallah. Te- seni tebrik ederim ha. Hiçbir köpeğin arkası yamukluk hiçbirinde yok.
Daha çok enik aldım, daha hiç yaşamadım öyle bir sıkıntı.
Hiçbir tane bak arka ayakları çok örnek yani değil mi Aykut?
Hani her söyleyen de onu söyleyeyim mesela.
Hiçbir tane bozukluk yok ya.
İşte güdüklerde kemer olmayı, fiziği işte düzgün olmayı değil.
Şuna ba- basışa baksana.
Ben daha hiç çok şükür öyle bir sıkıntı yaşamadım.
Bu da var seksen kiloya yakın.
Var seksen bir kilo.
Var var.
Bu daha alıyor da
Alır. Alır.
ben fazla aldırmak istemem bunu.
Ha alır. Çok güzel. Bu köpeğin çok güzel ha. Güle güle besle.
Minik.
Hızlı mı?
Hızlı.
Ha. Tamam.
Hantal değil.
Ha. Biraz hani büyük ya ondan.
Çok çok, yok çok atletik.
Maşallah. Bak. Gel bakayım. Gel.
Gel oğlum.
Gel bakayım oğlum.
Minik.
Gel.
Oğlum gel.
Güzel.
Gel. Gel. Oğlum. Gel.
Ay maşallah. Çok güzel köpek.
Ölüm ha.
Bunun yavrusu var mı?
Var. Şu maskeli vardı ya.
Biraz önce baktınız.
Ha?
Biraz önce beğendiğin vardı ya.
Ha.
Genç köpek dedin o.
Ha.
Bu, bunun oğlu.
Yavrusu.
Güzel maşallah.
Bu da işte benim Karo'nun kızı.
Ha. Bunun da yaşı var biraz o zaman değil mi?
Var. Bu sekiz yaşında bu. Gel kızım.
sekiz yaşında.
Gel kızım.
Bunun anne ve baba çok değerliydi bunun.
Gel.
Şeye benziyor bu. Kırmızı vardı bir tane. Güdüklerden.
Yani bunda hiç farklı kan yok.
Ona benziyor.
Anne de baba da.
Güdük değil mi?
Biraz önce dedim ya maske diye.
Aha.
Aslan tarafından karışarla beyaz.
Tipe bak.
Kızım ha. Kızım ha.
Bunun yavrusu var mı?
Bunun yavrusu var.
Ha.
Mehmet'te.
Ha, sende mi?
Bende bir tane dişisi var.
Ha.
Bunu ben Samsun'a arkadaşı gönderdiydim.
Aha.
Daha işte geçen sene getirdim.
Aha.
Daha bir defa aynı kaldık.
İyi. Olsun.
Yani enikken verdiydim. Yetişkin şekilde yer aldık geldik arkadaşlar.
Olsun. Daha bir iki kere daha yavrular herhalde değil mi?
Yavrular. Orada orada halletmişler onu.
Orada mı yapmışlar?
Ya orada şey asker arkadaşına verdi. Onlar da hani böyle köp devamlı köpek besleyen değil.
Normalde ben benimkinden çoğu kulaklı aykut da
Şey e, kesmemişler ki kulaklarını bence.
Koparmışlar.
Koparmışlar yani.
koparmışlar.
Ha.
Kızım. Geçin istersen abla.
Eyvallah. Bu ne böyle simsiyah ya?
Ölüm ha.
Ahmetcan.
Bu e, Lady ile Karo'nun oğlu Çil dedim biraz önce.
Bu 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 ha buraların köpeklerine benziyor aslında ama değil mi?
Çil'in kızından çıkma. Aslında değil.
Değil mi?
Bir tarafı aynen aynen değil.
Anladın dedim değil mi? Buralarda eskiden böyle köpekler oluyordu ya.
Bir tarafı Lodos gene.
Aha.
Bir tarafı da Güdük.
Ha.
Kasırga değil köpeğim vardı gene.
Nasıl bu renk çıkmış ki o zaman ya?
Bunlar e, dört kardeş komple böyle simsiyahtı.
Çıkıyor mu ki?
Bir tane boz çıktı.
Vallahi. Bak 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 bak.
Ölüm ha.
Oynaşma.
Ölüm ha. Gel. Gel.
Bunlar hepsi çok farklı abi.
Ha.
Ha bir kardeşim Mehmet'te de var.
Ben, bende de var. Bende de var. Benimki sadece anne farklı.
Ha.
Benimki mesela bunlar hiçbir alakası yok. Bunlar hep çeşit çeşitli.
Ha.
Hatta bir ara dedim farklı köpeklerim falan çektik dedim ben. Benimki farklı, bunlar farklı.
Ha. Yok bu simsiyah çıkması şey.
Şimdi, şimdi bizim bizim yörenin bir de şey, e, kara sevdası vardır. Eski köpeklerden dolayı.
Biliyorum biliyorum. Aynen biliyorum işte. Ondan dedim de alakası yokmuş yani.
Yok.
Ha. Nasıl bu genç bu da?
Genç. Daha bu.
Bu çok hızlı ha.
Bu da yok o, o şeylerden ufak bu.
on altı on yedi.
Çilingoğlan'dan ufak.
Çileğin ufak mı?
Ufak mı? Çok hızlı bu köpek yalnız ha.
Spor, spor,
Aşırı aşırı hızlı bu köpek.
Korkma korkma gel.
sporda bir gör maşallah.
Gel.
Bu, bu çok hızlı bu. Bunların en hızlı köpeği abi bu.
Bu.
Baksana.
Sporda çıta kesiliyor abi bu.
Biliyorum belli. Belli değil mi? Hala çıta şu anda da çıta.
Hiç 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 durmayın.
Ha.
Oğlum.
Ölüm ha.
Bu çok değişik bir köpek ha.
Ha?
Maşallah.
Biliyor.
Ya o kadar köpek besledim, bu ilk. Bu da nasıl oldu?
Ha. Bunu ama nereden? Şöyle bir yandan Bir saniye.
Biraz önce baktık ya Zihni.
Ha Zihni evet.
Zihni'nin kardeşi bu da.
Benziyor.
O, o yukarıdaki beyaz.
Biraz benziyor ha.
Bu beş altı aylıkken hiçbir sıkıntı yoktu bunda da.
Tamam, ne oldu?
Bir yere emanet verdim.
Ha.
Orada bir uyuz olmuş.
Ha ha.
Tam büyüme çağında.
Ha ha.
Ondan sonra bunun ayak bozuldu.
Ha. Bunda adamcılık da var ha.
Gel, gel oğlum, gel.
Gel.
Mehmet tut bakayım.
Gel, gel paşam.
İşte hep zincire yine bağlantılar abi, biraz çekiniyorlar insanlardan da.
Evet. Normal ya. Geç bağlandığı için öyle yani.
Bu da çok boylu, iri olacak da.
Yo yine ufak köpek değil ki o köpek.
Ayaktan bu.
Ama ayak etkiler. Yeter yeter ya.
Yani bu sonradan bozdu ya.
Ha.
beş altı aylığa kadar hiçbir şey yoktu bunda da.
Hmm.
Kalça çıkıklığı gibi bir şey oldu herhalde.
Ha.
E, tedaviydi, geç kaldık. Nasip olursa yeni damızlığımız bu.
Öyle mi? Yeni damızlık bu diyorsun ha.
Aynen. Karo'nun oğlu.
Ne zamandır burada bu?
Bu aynı şu dişiyi Samsun'a verdim dedim ya. İki, iki kardeş bunlar.
Oradan beraber mi aldın? Aha.
Samsun'a verdim. İşte dört yaşında falan geri getirdim bunu.
Ha.
Samsun'dan kaçıp oraya giden buydu.
Bu muydu?
Bu.
Aynen.
Samsun'dan kaçıp Ordu'ya mı gitmiş?
Aynen.
Aynen.
E nasıl buldunuz Samsun'dan Ordu'ya giden köpeği?
Arkadaş buldu işte, ben bunu baş edemeyeceğim bunu, gel al git dedi. Gittik Samsun'dan aldık geldik.
Şu an yaşlandı abi de aşırı çok hiperaktifti. Yani buranın en şey nasıl diyeyim sinirli köpeği, en hiperaktif köpeği buydu. Biraz yaşından dolayı durgunlaştı.
Ordu'ya niye gitmiş?
Abi çitlikten yani hiperaktif diyorum ya, telden bir atlıyor.
Ha.
Orada çobanlar da kalıyor.
Oradan çoban gidiyor. Çobanların oradan öbür tarafa aşıyor. Dağdan öbür tarafa derken orada inmiş.
Dedim hani Ferhat Şirin gibi dağları mı deliyor?
Dağlar.
Ne yapıyor?
<laughs>
Birine mi aşık oldu acaba diyor.
<laughs>
Vallahi biz de çözemedik.
Merak ettim de.
Ondan sonra zaten biz...
Durduk yere gitmemiştir. Bir sebebi vardır o yüzden dedim.
Kafesteydi. İltihap yaptı dün, gözü falan kapalıydı.
Ha.
Onu boşalttım. Ondan yatırıyor kulağı. Kulakta bak şey var, iltihap var o tarafta.
Ha. İyi, iyi yapmışsın boşaltmayı.
Gel.
Ney bunun adı?
Ne oldu şey?
Mor.
Mor mu?
Aynen.
Ha. Bunun anası babası kim? Ay maşallah. Baksanıza arkadaşlar.
Bunun annesi e, bende dolunay dişi vardı. Annesi o. Babası da Tyson'la Mahdi'nin oğlu Queen vardı. Afyon'da. Onun oğlu Ispartalı Reis vardı. Baba o, Reis.
Kaç yaşında bu dişi?
Bu kaç yaşında? Daha iki yaşında bu.
İki yaşında mı?
Aynen. Daha ilk enikleri şunlar zaten.
İlk enekleri o. Bu dişi, bu dişi de var yetmiş beş kilo falan.
Aynen. Vardır.
Var var. Boyu da var seksen dört, seksen dört santim falan var değil mi erkek dişinin?
Var.
Gel, gel kızım.
Gel kızım, gel, gel.
Gel mor gel.
Gel.
Bunu o kadar çektik havada.
Bunu yukarıda Çilinoğlu var, onu çektim.
Gel bakayım. Gel mor.
Murat'ın yanında olan var ya.
Neyse dişi, dişilere bakalım.
Gel kızım. Da enikleri hastalandırdık. on sekiz gün veterinerde kaldılar.
Öyle mi?
Enikler geri kaldı.
Dur az kenara gel de gölge yapıyor ya.
Topar, toparlayacağız diye uğraşıyoruz işte.
Ya o kaç tane yavruladı?
on bir taneydi.
Ha ha.
sekiz, sekiz tanesi öldü. üç tanesi kaldı işte.
İyi, yine iyi kurtulmuşlar ya.
Kurtardık da bir veterinerdeydi.
Onların hepsi veterinerdeydi değil mi? Sırayla öldüler, bunlar ayakta kaldı.
on sekiz gün kaldılar veterinerde.
Ha. Hepsi öldü, bunlar şey ayakta kaldı mı?
Bunlar kaldı. İşte
Erkek, şu arkadaki erkek, bu da erkek.
üç, üçü de erkek.
Üç erkek.
Üçü de erkek mi?
Aynen.
Şu, şu da... Bunlar hepsi kardeş mi?
Bunun anne baba farklı.
Yok.
Ha,
Onun anne baba farklı.
Şu
onlar farklı.
O da beş erkekti.
iki maskeli.
Bir tane hepsi de hasta.
O da hasta olmuş gibi. O da mı hasta?
O da hasta oldu.
Ha. Hmm.
Barınak hastalığı geldi. Barınak hastalığı var diye şey yapamadık.
Enik.
Aşıları bir daha mikrop salmayalım diye.
Ha.
Onu atlattı ve o kan ishali yakalandılar.
Köpekler
Eniklerin tutumu çok iyiydi de bozuldu enikler.
iyi belli olmaz o işler ya, yakalarlar. Eniklerini bari bir tanesinin ismini Müslüm koy bari, birini de Ferdi koy bari.
Ne? <laughs>
Ana çok baskın gelmiş ama. Suratı annelerin aynısı çıkmış.
Aksaray'da var ya Çakır'ın oğlu.
Ha, ha biliyorum.
Çakırbeyli. Onun kızı.
Kızı mı? Yeni mi geldi bu?
Bu bayağı üç dört ay oldu geleli.
Bunlarda da güdük var değil mi? O Çakırbeyli'de de var değil mi güdük?
Var tabi.
Bu da genç.
Genç. Daha hiç doğum yapmadı bu.
Tüysüz bu da.
Aynen. Bu da hastaydı.
Bu kilo,
Daha yeni yeni toparlayı.
bu biraz kilo aslında o mor dişiye de benziyor bu biraz.
Aynen. İlk geldiği zaman çok güzeldi kilosu falan.
Ha. Bak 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 tipe bak tipe tipe.
Rahatsızlandı, zayıfladı.
Yok ya, sağlıklı, kilosu eksik sadece.
Aynen.
Maşallah.
Kızım.
Bu daha yavrulamadı değil mi?
Yok, hiç yavrulamadı bu.
İyi, güzel. Tam güdük hakikaten ya. Sen tam harbiden tam güdükçüsün ha.
<laughs> Bu farklı ama bu bizden değil.
Bu bizden değil mi?
<laughs> Gel kızım.
Güzel ama döşü möşü güzel köpeğin.
Güzel.
Bu, bu da şeylere benziyor. Eski Cemal abinin şeyleri var ya, Toroslara. Onlara benziyor bu köpekte.
Vallahi onun
Ya da Antep Antep'te şeyler var. Talaz vardı. Onlara benziyor.
bu şeyden e, Kastamonu'dan geldi bu.
Kastamonu'dan.
Berduş vardı.
Ha, onlara mı?
Berduş'un kızı.
Ha, Berdiş'in kızı mı? Hiç alakasız bir şey söylemişim. <laughs>
<laughs>
Güzel. Bu kaç yaşında?
Bu kaç yaşında? dört yaşında bu.
Güzel. Erkek gibi fiziği köpeğin.
Yani.
Maşallah. Sonuncusu mu bu?
Bu dakıl olandan sonuncusu.
Tamam. Bunun kulakları nasıl böyle ya?
Gel. Gel.
Niye böyle bunun kulak?
Berek kulak.
<laughs> Kulakları niye böyle bunun ya?
Paçalı.
Televizyonda bir köpek vardı. Aynı ona benziyor böyle çizgi filmde.
Gel. Gel. Bu da daha yeni yeni toparlanıyor.
Kaç aylık bu?
Bu kaç aylık? Daha yenik bu da ya. iki yaşını girmedi.
Ha, girmedim. Ney bunun anası babası?
Bunun e, babası Karo'nun oğlu.
Dişleri güzelmiş ha. Aha.
Annesi de maske dişi var dedim ya.
Aha.
Onun kızı.
Güzel maşallah. Güle güle besle. Var mı başka köpek şimdi?
Başka boşta daha sekiz dokuz tane daha var da.
Bir sürü var da. Yakalayabilir miyiz yoksa ne diyorsun?
Vallahi işte akşamüstü olsa gelirler de.
Sağ ol, teşekkür ederim Ahmetcan. Ee, e, emeğine sağlık.
Siz de sağ olun.
Dediğin gibi gerçekten köpekler e, fizik olarak, kanatlı olarak. Bir de buralarda e, senin dışında güdük besleyen var mı?
Yoktu. Yeni yeni var artık.
Tamam. Sen mi o girişimi başlattın?
Girişim ben başlattım.
Sana nereden geldi o?
Nevşehir'den.
Nevşehir'e bir gün e, rastgele mi gittin yoksa sen o güdük sevdalısı olduğun için bilerek mi gittin?
Yok. E, arkadaşım vardı orada, Halil Savatlı.
Tamam.
İşte o Lady'yi getirdi. Hediye etti sağ olsun.
Aha.
Ben de gittim. Karo'yu aldım geldim tekrar Nevşehir'den.
Oradan.
E, onlardan ürettik işte.
Aha. Güdüğü sevdin.
Aynen güdüğü sevdik.
Oradan da bu bu kadar sağ sağa sola da çok köpek verdin, değil mi?
Bağımlısı olduk güdüğü. Verdim çok.
Burdur'un Kayaaltı köyünden herkese selamlar, saygılar. Maşallah demeyi unutmayın. Herkese sevgiler, kalın sağlıcakla.